yüz lirayken siz bunu ihracata gönderdiğinizde iki yüz elli üç yüz liraya çıkıyor. Artı vergi indirimleri ve
Tarhanacıları seviyoruz. Yöresel bir ürünümüz. Türkiye'de de güzel bir şeye yakaladık. Bir enerji yakaladık. Ama bazı işte biraz sonra anlatacak değerli üstadlar. Biliyorsun merdiven altı. Bazen ben şunu da diyorum içinde. Ya kardeşim derphane çeyrek altın basıyor, öbürleri de basıyor. Merdiven altını bitirmemiz yok ama ne kadar asgari indirirsek o kadar güzel olacak. Bir de ben size şunu diyeyim, biraz önce dağıttım sağlık şeylerini. Bunu dükkanlarda bulundurmamız mecburi. Yani aloe gıda artı bir. İkincisi etiket dağıttım. Arkadaşlar hangi ürün satarsanız satın, gaz satın, gömlek satın, çorap satın, ne satarsanız satın, etiket kanunu çıktı. Etiketlerin muhakkak üstüne fiyatını yazması zorunludur. Bak, Ticaret İl Müdürlüğü gidiyor. Ceza yazıyor, adam alıyor. Başkanım beni kurtar, Ticaret İl Müdürlüğü ceza yazdı. Ya kardeşim ben sana söyledim. Ben tek tek gezip de bakkala sen şunu yap, sen bunu yap deme şansım yok.
hepimiz ekmeğimizin derdinde olan insanlarız. Yani sizler de ekmeğinizi işte tarhanadan çıkartıyorsunuz. Sizin de ekmek kapınız bu. Şimdi tarhana Maraş için büyük bir değer. Ve yakın zamanlarda da işte Şeref Başkanlarımın yardımları, ticaret odamızın destekleriyle birlikte biliyorsunuz e, coğrafi işaret de aldı tarhanamız. Artık Avrupa Birliği'nde de yurt dışında da coğrafi işareti olan, geçerliliği olan bir ürün oldu. Bu noktada sizde olan sorumluluk artıyor. Sizler, e, ya bu tarhanayı buraya getirenler sizlersiniz. Biz bunun işte aramızda yapanlar var muhakkak bunun ticaretini, yurt dışına ihracatını. İnşallah daha iyi yerlere getireceğiz sizlerle birlikte. Yani bu sadece Maraş'ın bir yerel ürünü olmaktan çıkıp hem yurt içinde hem yurt dışında tanınan bir ürün haline getirmemiz lazım. Bir hijyen şeyinde, e, sıkıntısında bunlar da üreme yapacak, tadı kaçacak, bozulacak, insan